İstanbul Gazi Osmanpaşa'daki apartmana 3 ay içinde ikinci kez bombalı saldırı düzenlendi. Patlamada park halindeki bir otomobille bir dairede hasar meydana geldi. Mahalleliye büyük korku yaşatan saldırının hedefinde cezaevinden yeni çıkan bir genç olduğu, apartmanda ise o gencin büyükannesinin yaşadığı belirtiliyor.
Aynı binanın önüne ikinci defa el yapımı bomba attılar. Mahalleliye korku dolu anlar yaşattılar. İlk saldırı tam 3 ay önce yaşanmıştı. İddiaya göre iki saldırının hedefinde de cezaevinden çıkan bir genç vardı.
Batuhan Küçük Eylül ayında cezaevinden çıktıktan sonra zaman zaman Gazi Osman Paşa'daki büyük annesinin evine de gidip gelmeye, burada zaman zaman kalmaya başladı. İşte husumetlileri onu takip etti, bu adresi belirledi ve 16 Ekim'de buraya el yapımı patlayıcıyla ilk saldırılarını düzenlediler.
Polis o saldırıyı yapan şüphelileri ararken aynı noktada ikinci bir bombalı saldırı daha düzenlendi.
İkinci oluyor ama oraya bırakmışlar. Bilmiyorum yani. Mutfaktaydım, yemek yaptım. Şeye gittim, çamaşır makinesine gittim. Makinede çamaşır çıkarayım. Bom deyince eyvah dedim, aygaz patladı. Oradan işte patlayınca mesela patlayıcı perde tutuştu, ben söndürdüm.
Daire içinde bulunan 23 yaşındaki Batuhan Küçük ve büyük annesi saldırıyı yaralanmadan atlattı. Park halindeki bir otomobilde ise hasar meydana geldi.
Kiminle mesela takılıştı, kiminle tabii benim haberim hiçbir şey yok oğlum.
Torununuz mu?
Torununuz galiba.
Torunum.
Peki cezaevinden mi çıktı torun?
Evet, evet.
Görüntüleri izleyen polis saldırganları bulmak için çalışma başlattı.
Ben ne söyleyeyim oğlum? Vicdanlarına bağlı. Ben ne söyleyeyim? Ben 83 yaşındayım. Bak kalp ameliyatı oldum. Ben mesela ayakta duracak halim yok. Ben kimseyle uğraşacak halim yok. Adalet yapsın yapacağını.